Sevgili dostlar, Çocuk ve Biz de ikinci bölümümüzde programımızın tekrar karşınızdayız. Operatör Doktor Ünzile Girişkin hanımefendi bugün misafirimiz. Kendileri kadın hastalıkları ve doğum uzmanı ve programın birinci bölümünde Sakın Okumayın Cız diye bir kitabı vardı. Güzel, dikkatli bir çalışma gerçekten. Ee, önemli bir gayret aynı zamanda. Biz bu kitaba dair şöyle bir genel bakış açısı, nasıl çalıştı, niye çalıştı, neleri hedefledi, bunları sorduk Ünzile Hanım'a ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Efendim programın şimdi ikinci bölümündeyiz ve de şunu sormak istiyorum size.
Evet. Evet.
Ee, tabii annelerin çok fonksiyonel etkisi var hayatımızda ama e, annelik biraz genç işi midir?
Şimdi e, tabii ki her e, şeyin belli bir e, yaş e, dönemi var.
Doğurganlık çünkü kadınlar için.
Doğurganlık kadın için çok önemli.
Hı hı.
Erkeklerin yetmiş seksen yaşında belki daha ileri dönemlerde de baba olma imkanına sahip e, olabiliyorlar çoğunlukla. Ancak hanımlar için menopoza kadar bir şansınız var annelik açısından. Menopozdan sonraki Türkiye ortalaması kırk sekizdir yaş. E, tekrardan anne olma imkanınız düşük oluyor. O yüzden bizler tabii hekim gözüyle baktığımız zaman ben ideal ilk doğum yaşını yirmi yaşlarda biz görüyoruz. yirmi yirmi beş yaşlar arasında mutlaka kızlarımızın bir doğum yapmasını istiyoruz. E, en az üç yıl ara vermelerini, vücudun toparlanması, emzirme süresi iki yıl. E, o dönemden sonra da alınan kiloların verilmesi, tekrar eski sağlığa kavuşulması, e, bir üç yıllık aradan sonra ikinci bebek düşünülebilir. Ve e, en az üç çocuk kavramı benim için tabii doğurganlığa önem veren bir hekimim. Belki bütün hekimler benim kadar cesur olmayabilir çocuk konusunda ama ben e, cesur bir anne adayıyım ve e, hastalarımın da inşallah, inşallah ve e, hastalarımın da cesaretini mümkün olduğunca arttırmaya çalışıyorum.
Bu dördüncü bebeğimiz olacak böyle inşallah hayırlısıyla.
Şu anlamda gerçekten son yıllarda doğurganlık hızımız e, çok düşüyor.
Düşüyor, evet.
Kitapta biz e, doğurganlık ve kürtajla ilgili çok geniş e, bölüm bulacak e, okuyucularımız. E, Doğurganlık hızı bir toplum için e, var olmanın e, ilk şartı. Yani bir neslin devamının ilk şartı bu.
Neslin devamı. Evet.
Özellikle İslam toplumları için çok daha e, anlamlı ve önemli. Çünkü bu konuda Peygamber Efendimizin de çok uyarıları var neslin devamı konusunda ve e, anneliğin kutsallığı yönüyle e, özellikle e, hanımlara yüklenen e, bir misyon var Müslüman toplumlarında. Biz kendimizi e, kadın olarak sadece e, Batı e, felsefesine göre ya da dünya konjüktürüne göre yönlendiremeyiz.
Evet.
Biz kendi, evet, önce e, tabii ki kadın olalım, erkek olalım kulluk bilincini geliştirmemiz lazım.
Biz önce kul ve insan olarak.
Onun akabinde kadına verilmiş olan bir annelik, bir de dişilik fonksiyonu var. İkisinin birbiriyle bütün e, ve uyum içinde olması gerekiyor. Yani birbirinden soyutlayamayız.
Şimdi e, globalleşme ve batılılaşma e, serüveninde kadının bu iki özelliği birbirinden ayrılıyor. Annelik tamamıyla dışlanıyor. Sadece kadın bir dişi ya da cinsel obje olarak ele alınıyor.
Her yaşta çekici ve albenili olması gereken,
Olması gereken bir objeye dönüştürülüyor e, kadın ve annelikte bir engel olarak görülüyor. Hem çalışma hayatında hem kariyer hayatında hem e, güzelleşme ve dişilik anlamında bir engel unsur olarak görünüyor. O yüzden de e, anneliğe karşı e, soğutuluyor kadınlar. Bunun yansıması bizim toplumumuzda da var. Özellikle Batı, e, Marmara, Akdeniz ve yavaş yavaş İç Anadolu bölgesine kayan bir doğurganlık hızında hızla bir düşüş var. Bir çocuk civarında doğum oranı var. Orta Anadolu'da iki üç arasında kalıyor. Şu an Türkiye nüfusunu Doğu ve Güneydoğu Anadolu götürüyor. O yüzden toplumun e, bir de şu rakamlar çok önemli. Bunu biz çalışmamızda ben bilimsel olarak hep bütün ayrıntılarıyla verdim. E, iki bin kırkta bizim nüfusumuz artış trendi durdu şu anda. iki bin kırktan sonra da gerilemeye başlıyoruz. Ve aynı Avrupa gibi yaşlanma sürecine gireceğiz biz.
giderek yavaşlayan bir ülke, yaşlanan.
Giderek e, yaşlanan ve evet, o kadar enteresan ki çok hızlı bir şekilde yaşlanan bir ülkeyiz. Çoğu kişi bunun farkında değil. Doğum kontrol yöntemlerinin en çabuk benimsendiği ve en e, güzel uygulandığı ülke ve İslam ülkeleri içerisinde de çok en hızlı yaşlanan ülke, batılılaşmayı en çabuk benimseyip taklit eden bir ülke. Tabii burada biz hekimlere, ebelere, hemşirelere çok e, görevler düşüyor. Halkın doğurganlığı anlamında. Bunu doğurganlık hızının düşmesinin getireceği sosyolojik sıkıntılar, e, dini anlamda e, nüfusun azalmasına yönelik sıkıntılar var. Bir de kadın sağlığı açısından sıkıntılar var. Bunları da çok iyi düşünmemiz lazım. Kadın sağlığı açısından
Yani o zaman ilerleyen yaşlarda hamilelikten korkmak noktasında biz aslında geri planda beslenmiş ve yanlış yönlendirilmiş miyiz?
şimdi e, tıbbi olarak şöyle açıklayayım ben. E, otuz beş yaştan sonra, kırk yaştan sonra artan bir düşük oranımız var tıbbi olarak.
Evet.
Ama bu mesela yüzde birden birden yüzde onlara, otuzlara çıkan bir risk değil. Yüzde bir ise yüzde üç kadar artan bir riskiniz var. Bir miktar düşük oranınız artıyor, düşük yapma oranınız. Onun dışında e, Down sendromu dediğimiz bazı kromozom bozuklukları da kırk yaşından sonra artma ihtimali yine var. Ama bu gençlerde hiçbir akrabalık olmayan, hiçbir sıkıntı yaşamamış, sağlıklı beslenmiş gebelerde de çok beklenmedik bir şekilde özürlü doğumlarda çok son yıllarda özellikle ciddi bir artış var zaten. Bu, bu da değişen yaşam, beslenme, stres vesaire bir sürü faktör var. Çok geniş tabii, onları çok ayrı bir belki eğitim programında tartışmak lazım, özürlü doğumların artışını.
Çevre faktörleri, evet.
Ama kırk yaş zaten evlenme yaşı artık Gecikmesi çok büyük bir dezavantaj. Hanımlar da çalışıyor, üniversiteyi bitiriyor. Türkiye'de ilkokula geç başlanıyor. Lise dört yıl, on dokuz yaşında liseyi bitiriyorsunuz. Bir de krediyle üniversiteyi kısa sürede tamamlama imkanı yok. Mesela Amerika'da on yedi yaşında üniversiteyi bitiren çocuklar var. yirmi beş yaşında profesör olan insanlar var Rusya'da.
Doğru.
Neden?
Evet.
Sınıf atlayabiliyor zeki insanlar ve hayata erken atılabiliyor. Bizde öyle bir sistem olmadığı için üniversiteyi bitirdiğinizde yirmi dört yirmi beş yaşında oluyorsunuz. Bir iş bulup e, yuva kurmanız, sorumluluk almanız gecikiyor. O zaman da kadının doğurganlığının en güzel dönemlerini kaçırıyor kadınlar.
Askerliğe gitmeniz vesaire. Evet.
Evlenme yaşı da ilerliyor, yirmi beş üzerine çıkıyor. Ee, Bir de özellikle mesela e, sanat camiasından, hekim camiasından öğretim üyeliği yapmış kadınlar biraz daha zor evleniyorlar, geç evleniyorlar evlilik yaşları. Tabii ki onlar da anne olmak istiyorlar. Benim mesela hekim arkadaşım kırk yaşında evlendi. kırk bir yaşında doğum yaptı. Çocuğu tek kalmaması için kırk dörtte tekrar doğum yaptı. Tek çocuk olmaması için.
Evet.
Şartlar bizi buna da zorlayabilir. O zaman insanlara biz kırk yaşında doğum yapmayın mı dememiz lazım.
Evet.
Ki nitekim Türkiye'de, dünyada sanatçılar arasında kırk beş yaş civarında doğum yapan çok sayıda insan var. Benim hastalarımdan kırk iki, kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz yaşında çok sağlıklı gebelik geçirmiş olan e, hanımlar var.
Doğru.
Takibini yaptığım hastalarım var. O yüzden sadece yaşı kriter olarak alamayız. Burada e, doğurganlığı düşünürken hanımlarımızın güzel beslenmesi, mutlu bir yuvaya sahip olması, e, sigara ve alkol kullanmaması, e, obezite e, faktörü olmaması, şekerinin, tansiyonun olmaması e, kırk yaşında hiç önemli değil. Sporunu yapan çok sağlıklı bedenlere sahip hanımlar var kırk kırk beş yaşında. Ama bazen bakıyorsunuz otuz yaşında hayattan geçmiş yüz yirmi kilo şekeri, tansiyonu olan hanımlar var.
Evet.
Burada e, doğru olan şudur belki gebelik kararında. Önce bir hekim muayenesi olup e, testlerinizi yaptırıp sağlık e, şartlarınıza bakıp ondan sonra karar vermektir. Ama e, ben şunu söylüyorum, ben kırk yaşındayım, işte benim e, artık bundan sonra çocuğu ne yapayım veya işte kızımı oğlumu evlendirdim, çok ayıp toplumda benim çocuk sahibi olmam gibi düşünceler, kadınların utanması, e, mahcup olması hamile olduğundan dolayı ya da benim üç çocuğum var, dördüncüyü doğursam bana kızarlar, işte tepki gösterirler gibi bir endişe taşıması e, yersiz.
Evet, bu da geri planda besler.
O anlamda ben e, cesur olmalarını istiyorum. Bir de sağlık açısından şunu söylemeliyim, özellikle belirtmek istiyorum. Hanımlarımız mesela erken evlenmiş, benim hastalarım arasından çok, yirmi otuz yaş arası üç tane doğurmuş mesela. E, ondan sonra bırakıyor. otuz sekiz kırk yaşına geldiği zaman çok ara verdiği için memede kistler gelişmeye başlıyor. Ve e, rahim duvarında kalınlaşma dediğimiz hastalıklar başlıyor ve sürekli adet düzensizlikleriyle bize geliyorlar. O yüzden ben otuz beşli yaşlarda bir doğum tavsiye ediyorum. Çok hani kırkta cesaretleri olmazsa otuz beşli yaşlarda hiç olmazsa bir e, son hamilelik yaşamalarında fayda var. Bu hem meme kistlerinin oluşmaması için, hem menopoz yaşının gecikmesi için, ki menopoz yaşı çok önemli, giderek kırk ikilere kayıyor Türkiye'de.
Hı hı.
E, bu da dezavantaj, erken kesilmek menopozdan bir kadın için çok dezavantaj. Ne kadar çok geç kesilirse hem beyin fonksiyonları, hem beden, fiziksel beden, hem e, ruh sağlığı ve cinsel sağlığı açısından elli yaş üzerine kaymasını biz talep ederiz mümkün olduğunca.
Evet.
O yüzden kırk yaşlara kayması çok büyük bir e, negatif faktör. E, işte otuz beş, otuz altı, otuz sekiz o yaşlardaki bir doğum sizin menopoz yaşınızı geciktirir. Onun dışında iki yıl özellikle güzel emzirirlerse memede fibrokistik hastalık dediğimiz iyi huylu kistlerin gelişmesini önlemiş olur. Ve rahim duvarı tümden yenilendiği için rahim duvarında kalınlaşma dediğimiz kanama bozukluklarına yol açan hastalıkları durdurmuş oluruz. Ve e, çoğu hastama da ben doğum tavsiye ettiğim zaman e, çekinceleri oluyor. Bu hastalıklarla, ilaçla hep mücadele etmeye çalışıyorlar. Ama e, o aradaki doğum fizyolojik olarak hem aileyi tümden yenilemesi hem de aileye bir heyecan, evdeki abla, abi, onların e, sosyal gelişimlerine katkıda bulunmak, sorumluluk almak, paylaşma bilinci e, anlamında ben e, önemsiyorum hanımlarımızın doğurganlığını.
Vücudun tekrar kendini evet yenilemesi. Evet. Bunun altını çiziyoruz.
Evet, yani iki, iki çocukla kesinlikle kalmamalılar ve otuz beş yaş üzerinde de özellikle yedi sekiz yıl ara verdilerse mutlaka bir doğum yapmalarında fayda e, görüyorum. O yüzden de e, cesur olsunlar. Bir de bunun e, psikolojik ve dini boyutunu da düşünürsek e, anneliğin kadın merhametini arttırıcı, kadını hayata bağlayıcı özellikleri var.
Evet.
Bir de e, İslami açıdan anne, anne olmanın getirdiği e, mükafatlar var. Onları da göz ardı etmemek gerekiyor. Yani o çocuğu yetiştir, iyi yetiştirme hedefiyle yola çıkarsanız ve bu uğurda yaptığınız çalışmaları bir ibadet olarak görürseniz bunun e, ahiretteki kazancının çok yüksek olacağı kesin. Ama biz sadece dünyevi dürtülerle yaşarsak rahat edelim, rahat gezelim, e, bu yaştan sonra uğraşmayalım.
Artık bu yaştan sonra uğraşmayalım.
Halbuki kırk yaş insanın en enerjik, en olgun yaşı ve en çok hizmet edeceği yaş.
Kemal yaşı. Evet.
Bir de çocuk konusu kadını kendini hayata bağlayıp genç hissetmesini sağlar. Ben unumu eledim, eleğimi astım. kırk yaşında elek asıyor. E sen altmış yaş, yetmiş yaş hizmet edeceğini düşünmelisin topluma. Bu hizmet çocuk büyüterek, torun büyüterek ya da sosyal sivil toplum örgüt, örgütlerinde çalışarak ancak olabilir.
Evet.
Ama sen daha kırk yaşında depresyona girersen, hayattan elini eteğini çekersen, o zaman biz kadın olarak senden nasıl istifade edeceğiz, değil mi toplum olarak?
En verimli çağında belki geri çekilmiş olacaksın.
En verimli çağın kadının da erkeğin de, Hazreti Ali Efendimiz diyor, en verimli çağı kırk yaş. Hem olgunlaşmasının Hem belki kadınlar hani erkekler için kırk yaş iyi ama kadınlar için kötü diyebilir ama mesela Peygamber Efendimizin eşi evlendiğinde kırk yaşındaydı.
Evet.
Kendisi genç bir erkek olduğu halde yirmi beş yaşında. O kadın demedi yani ben yaşlıyım, işte benim işim bitti.
Bundan sonra altı çocuğu nasıl bakacağım?
Altı çocuk, altı çocuk doğurdu. Onun dışında bir de ümmete hizmetlerini düşünün. Evini bir ilim meclisi haline getirmişti. Evinde talebe yetişiyordu kendi çocuklarından hariç. Ve o kadın kırk yaşın üstünde bir kadındı yani ölünceye kadar.
Evet.
Ve o hizmeti devam etti. Onu farklı kılan oydu zaten. Ama şimdi biz e, misyon olarak aldığımız e, roller ya da idoller e, sadece okuma bazında kalıyor. Yani o insanların hayatını okuyoruz, saygı duyuyoruz. Ya sadece bizim e, Hatice anneye saygı duymamız e, yeterli değil. Onun misyonunu yaşatacaksın üzerinde. Eğer ki ona gerçekten anmak, tabii hiç olmazsa onun kadar yapamamış olsak da onun yaptığı yolu takip etmeye gayret etmek hedeflerimiz arasında olmalı.
Gayretine gayret eklemesi güzel.
Yani yirmi birinci yüzyılda da yaşasak sonuçta eğer İslam toplumuna mensup bir kadınsak e, misyonumuzu ona göre ayarlamamız gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Evet, doğrusu bu konu çok daha üzerinde konuşulabilecek bir konu.
Tabii doğurganlık, kürtaj, doğum kontrol yöntemleri, e, geniş olarak doğum kontrol yöntemlerimiz var.
Özellikle doğurganlık, kürtaj, evet.
Keza kitapta mesela çok soru geliyor. üç aylık ne?
Çocuklarımızın cinsel kimliğinin oluşmasında nasıl fonksiyonel tavrımız doğru olacak? Bunların hepsi ayrı ayrı ve uzun uzun konuşulabilir.
Tabii, tabii.
Ama bunlara süremiz yetmiyor. İnşallah bir başka zaman, diğer zamanlarda diyelim.
Tabii, evet.
E, fakat çalışmalarınızın ne minvalde devam edeceğine dair, edeceğine dair bir soru yöneltelim size.
Ben e, yazı noktasında çok e, başka konularda da talepler e, geldi Hacer Hanım. Onları değerlendirmeye aldım ben. Özellikle çocuk cinsel kimliği konusunda ailelerimizin çok talepleri var.
Hı hı.
Bir de çocuklarla nasıl konuşacağız? Yani e, cinsel konularda nasıl iletişim kuracağız, nasıl konuşacağız?
Çocuklarımıza nasıl doğru bilgi aktaracağız?
E, çok sorular var. Bir de çocuklarımızı özellikle koruma, cinsel kimliklerini koruma. Biliyorsunuz Batılılaşma hareketinin getirdiği en önemli sıkıntılardan biri eşcinsel kimliklerin, üçüncü cins kimliklerin arttırılmasına yönelik, meşruiyet kazanmasına yönelik çalışmalar ve çocuklarımızın da maalesef bunlardan etkilendiğini görüyoruz.
Ve meşruiyet kazanması toplumlarda.
Çünkü ailelerimizin soruları, gelen mailler ve gençlerin hekimlere danışması, üniversite çağındaki gençlerimizde bir kimlik bunalımı var, cinsel kimlik bunalımı. Maalesef bu kimlik bunalımı on yıl önce yoktu. Gençlerimizi biz sadece esrardan, sigaradan, alkolden korumaya çalışıyorduk.
Evet.
Ama şimdi e, kendi camiamızdaki gençler de e, bu tür kafalarında e, soru işaretleri, vesveseler taşıyabiliyorlar, kimlik sıkıntısı yaşayabiliyorlar ve bunları her platformda dile getiremiyorlar, yardım isteyemiyorlar, anne babalarına keza açamıyorlar. E, çünkü biliyorsunuz dinimizin getirdiği ciddi kurallar ve e, yaptırımlar var ama çocuklarımızın da sıkıntılarını anlamak ve yardımcı olmak zorundayız bu anlamda.
Evet.
Onlara çeşitli kapılar açmalıyız, danışabilecekleri ve kendilerinin sıkıntılarını aşabilecekleri merkezler noktasında yol gösterebilmeliyiz.
Yol gösterebilecek.
Yani E, hekime danışabilmeli, psikiyatriste danışabilmeli, anne babaya danışamıyorsa bile e, çocuklarımıza bu tür e, rehberlik yapmamız lazım. Bu konularda çok fazla talep var. Bir de tabii e, özellikle internet pornografisinin e, ciddi boyutlarda tahribatı var. İnternet kafelerin, e, C D'lerin e, çok rahat e, satılması, dolaşması el altında ve sitelere çok rahat girmeleri çocukların ve yanlış bilgiler edilmesi, cinsel yaşamla ilgili çok yanlış bilgiler edinmesi. Bunlara yönelik de bir e, pornografi e, ile ilgili bir kitap çalışmam var. Yetiştirebilirsek yaza kadar inşallah onun üzerinde çalışıyorum. Yani internet pornografisi, çocuk pornografisi, evlilik dışı ilişkilerde artış ve e, en önemli sorunlardan biri cinsel yolla bulaşan hastalıkların artışı.
İnşallah.
O konuda da e, AIDS olsun, H P V dediğimiz genital sihirlerle karakterize cinsel yolla bulaşan hastalıklar çok hızlı tırmanıyor Türk toplumunda ve e, çok bilinçli değil halkımız buna yönelik.
Bunları
Bunları e, içeren e, ve kadın cinselliği özellikle bu kitapta biz genel bir cinsel yaşam ele aldık ve e, yirmi konudan oluşuyor bu kitap. E, gebelikteki cinsel yaşamdan menopozdaki cinsel yaşama kadar yirmi kategoride ama sadece e, diğer kitabımızda kadın cinselliğinin bilinmeyen yönleri.
evet.
O konuda da e, yazılmış bir kitap yok. Genel cinsellik üzerine var. Ama bir kadın gözüyle, bir hekim gözüyle kadın cinselliğinin püf noktaları ve kadınların beklentisi ya da bu noktada e, beylere düşen vazifeler anlamında biraz daha kadınlarımızın mutlu olmasına artık çabalama yönünde bir e, eser. Hem çocukları koruma pornografiden hem de biraz daha kadın cinselliğini e, anlatabilmeyi amaç edinen bir kitap çalışmamız da var inşallah. E, iki bin on birde o e, kitabı da kazandırmaya çalışacağız inşallah.
Allah kolaylaştırsın inşallah. İnşallah. Niyet hayır, akıbet hayır inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim efendim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Dostlarımız adına da Allah yolunuzu açık etsin hayırla inşallah. Hem anneliğiniz hem hizmetiniz daim olsun.
İnşallah. İnşallah teşekkür ediyorum.
Hayırlı insanlarla karşılaşmak ümidiyle.
Tüm size de en güzel çalışmaları, hizmetleri diliyorum. İzleyicilerimize de mutlu, sağlıklı e, günler, hayırlı evlatlar yetişmelerini, yetiştirmelerini temenni ediyorum inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Sevgili dostlar, operatör doktor Ünzile Girişkin hanımefendi bugün bizimle birlikteydi. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak yaptığı Sakın Okumayın Cız yazdığı, hazırladığı özenli bir çalışmayı birlikte paylaştık. Kitabı diğerlerinden farklı, diğer kitaplardan ayıran özellikler neler? Ünzile Hanım kendisine sorduk. Cevaplarımızı aldık. Tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.